Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Hep birlikte oynayacağız.
evcilik oynayacağız.
O zaman başlayalım.
Bence de.
Bunlar ne kadar tatlı ya.
Evet. Şimdi. Aa, biri ağlıyor.
Ay, şurada çok güzel belikler var.
Bak şurada tatlı. O göbekli
Aa, bakalım.
Birisi ağlıyor.
Hangisi ağlıyor?
Uyku gelmiş.
Onun da.
Ahmet.
Uyutalım mı Ahmet?
Efendim. O da ağlıyor.
Aa, şurada da bir bebek var.
O da. Bence de uyutalım.
Tontiş tontiş. Çok tatlıymış bu.
Ben onu uyuttum bence.
Ben ona.
Yok ya da vazgeçtim.
Hadi o zaman ne yapalım?
Ben bu ayıyı
Uyutalım.
Tamam.
uyutayım.
Şimdi ben bunu uyutayım.
Ayağını mı uyutacaksın?
Evet. Ben de bunu uyutayım.
Sen ne yapıyorsun?
Ben de bunu uyutuyorum.
Bu çok tatlıymış ya. Puçu puçu puçu. Bir de kilolu kilolu. Sen ne yapıyorsun?
Ben de
You're my honey bun, sugar plum, pumpy umby umpkin.
Ağlıyorlar mı bunlar?
You're my sweetie.
Aras da yardım ediyor Rüya ablasına.
You're my honey bun, sugar plum, pumpy umby umpkin.
Aa, merhaba, tanışalım mı?
You're my sweetie.
hepsi de kardeş.
Benim adım Tavşan. Senin adın ne? Benim adım Küçük Ayı.
Bunlar tanışıyorlar mıymış?
Evet, tanışıyorlar.
Biri uyudu. Bunu nereye koyalım?
Bence onu yere yatıralım.
Tamam.
Aa, burada da minnoş minnoş bir tane köpek varmış.
Şöyle. Şimdi bunu
Var. Minnoş minnoş.
Ahmet, sen eline ne alırsan Aras onu alıyor, farkında mısın?
bu da uyudu.
Farkındayım. Başka bölüm. Aa, bu bizim evdeki oyuncağımıza çok benziyor.
Bunlar uyudu.
Baksana. Rüya bebeklerin hepsini sırayla uyutuyor.
Evet.
Bunu uyuttum bence.
Aa, tanışalım mı? Senin adın ne? Benim adım Küçük Ayı. Senin adın ne? Benim adım da
Merhaba.
Bak ben geldim.
Bili.
Merhaba.
Aa, bu neymiş? Bu üçü tanış, dördü tanıştı mı? Aa, benim adım Ayşe.
Ben geldim.
Benim adım Mowgli.
Benim adım da Zeynep.
Ben geldim.
Benim adım da Küçük Ayı.
Bak ben geldim.
Senin adın ne? Benim adım da.
Ay Aras, sen onları öpüyor musun anneciğim?
Benim adım da.
Evet. O da seviyor.
Aa, bu birisi tanıştı.
Anladım.
Merhaba.
O da vermiş.
Ne yapıyor? Bebeklerinizi mi tanıştırıyorsunuz?
Hadi
Evet.
O da vermiş.
makyaj yaptırmaya gidelim.
Aa, bu ne? Senin adın ne? Aa, bunun içinde bir şey var gibi.
Ben de.
Şimdi kuaföre gidelim mi?
Bence de. Rüya, sen ona makyaj mı yaptıracaksın?
Evet, ben buna makyaj yaptıracağım.
Hangisini?
Buna.
Ben de ne yapsam acaba? Onu düşünüyorum ben de.
O da vermiş.
Ben de bunları tanıştırayım.
Şunu.
Evet arkadaşlar, Rüya Cindy bebeğine makyaj yapmaya kuaföre götürüyor ama herhalde ilk önce ütü yapacak. Ne oldu Rüya? Ütü mü bozuldu?
Ama koltuk yok.
Koltuk mu yok?
Evet.
Olsun, yere oturttur.
Tamam.
Ne yapacaksın şimdi onu?
Şimdi hepsini kuaför.
Aa, burada bir şey mi varmış? Aa, bu ne? Aa, çok.
Şimdi saçını ne istiyorsunuz?
Sen ne yapıyorsun anneciğim ya?
Oğlanı öpüyor o da.
Bir tane saçımı yapın.
Oğlan da uyuyor.
Ha.
O da uyuyor.
Ne yapıyorsun?
Bir tane saçımı yapın.
Ay Rüya çok güzel yapıyorsun.
Tamam. Ama
Arkadaşlar Rüya bebeğinin saçını tarıyor.
Bu da konuşuyor.
Hangisi konuşuyor? Aa, çok tatlıymış bu bebek ya. Saçları mı dökülüyor bebeğinin?
evet.
Evet. Ben de ne yapayım acaba?
Aroş, ne yapıyorsun annem?
Ben de bunları oynatayım.
Bu da yanmış.
O da mı uyanmış?
Ben de bunları oynatayım.
Oğlan da uyuyor.
Acaba nasıl oynatsam?
Oğlan uyusun.
Bence şöyle oynatayım. Şöyle hoppa.
Oğlan da yanmış.
Hoppa.
Kaydırıyor musun onu?
Hoppa.
Hep hayvanları oraya koydu.
Ya bunu da yapmak ister misin sonra bunu da? Ya bunu da bence.
Tamam.
Ay Rüya çok güzel oluyor onun saçı.
Şöyle örüyorum. Ay olmadı.
Çok güzel yapıyor Rüya bebeğinin saçını.
Evet.
Şöyle ayırmam lazım şöyle.
Hayır,
Şimdi ne yapacaksınız?
Davul çalacağız.
Davul mu?
İki kişiler oynayacağız. Hoppa.
Şimdi ben de bunu koyayım.
Sen onu yatırıyor musun?
Evet. Uyudu da.
Ay yerim ben onu, bakayım ne yaptın?
Uyudu.
Tamam hadi yatır uyusun onu.
Ver sen bunu.
Ha?
Hop.
Hadi bakalım çalın. Kim oynayacak peki, ben merak ediyorum.
Ben oynayacağım.
Ya çok tatlılar arkadaşlar. Bakın şimdi Rüya davul çalacakmış. Ahmet'le Aras oynayacak.
o bebeklerin.
Evet. Hayır, ne yapacağım? Neden sonra?
<laughs>
Bak bebekler oynuyor.
Bebekler uyudu.
Evet.
Hadi.
Şimdi bununla birlikte oynasın değil mi ya?
Tamam.
Şimdi bununla buradan hoppa hoppa yapsın.
Yakalamaç oynayalım mı? Hoppa. Hoppa.
Hoppa.
Hoppa. Hoppa.
Bebeklerinizi mi zıplatıyorsunuz?
Hoppa. Hop. Şimdi yakalamaç oynayalım mı? Yakalamaç oynayalım mı şimdi?
Bence de. Hadi sen ebe ol, ben kaçacağım.
Tamam. Ebe.
Ebe, ebe, ebe.
Ebe. Ebe. Şimdi yerden yüksek. Şöyle bir şey.
Tamam.
Aras da devamlı davul çalıyor.
Yüksek değil. Hoppa.
Ne yapıyorsun anneciğim?
Çıktım ben. Hop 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 hop.
Davulcu musun sen?
Buradayım ki. Bak buradayım.
Bak Rüya ile Ahmet evcilik oynuyorlar.
Buradayım.
Çok güzel oynuyorlar.
Yakalayamazsın beni.
Benim kalemim düştü.
Ben daha hızlıyım.
Al o zaman.
Hop çıktım.
Yiyeceğim seni.
Hop. Hoşçakalın. Ben de seni.
Aras, Ahmet bebeğine bakayım.
Bak.
Benimki de öyle.
Çok tatlı. Seninki de çok güzelmiş. Bakayım.
Böyle.
İsmi ne?
İsmini daha koymadım. İsmi Karpuz.
Seninki Ahmet?
Benimki de Ayşe.
Ayşe.
Evet.
Güzelmiş.
Güzel.
Merhaba arkadaşım.
Merhaba. Merhaba. Senin adın ne?
Benim adım Ayşe.
Benim adım da Ahmet.
Davul çalalım mı?
Bence de. Hadi.
Tamam.
Ama bence hep birlikte çalalım değil mi?
Evet, yere koy bence.
Şimdi yapalım.
Şunu.
Aras tek başına çalmak istiyor ama.
Evet.
Ben de.
Şöyle.
Ama ben aldım bunu.
Ben de. Şimdi ne yapsam ben?
Bence. Aras ama oynatmıyor bizi.
Bu bebekler ne yapıyor Ahmet?
Bunlar uyuyor. Bence bunları uyandırmayalım.
Oo, ne kadar çok bebek var burada.
Güzelce uyusun.
Bakar mısın?
Ama uyanmasın diye.
Ayşe bebek ne kadar tatlıymış.
Evet. Onun kıyafetlerini ütüleyelim mi?
Şurada da bir tane daha tatlı bebek varmış.
Bence onun kıyafetlerini
Arkadaşlar çok tatlı bebekler. Ne yapıyorsun peki şimdi?
ütüleyelim mi? Dikkat edin.
Evet olabilir.
Şöyle.
Ay bebek yanmasın.
Yanlar dikkat ediyorum.
Hadi çalalım.
Erimeyeceğim.
Onu ben almıştım ama Aras ya.
Şimdi başkasını yapalım.
Bunu yapalım önce.
Onu da ütüle o zaman.
Tamam.
Onu da yap.
Ben de oynayacağım.
Çok güzel.
Evet. Acaba bununkinde yapsak mı?
Ama ben de oynayacağım Aras.
Bu son olsun. Yarın da başkalarını ütüleyebiliriz.
Tamam.
Şöyle şöyle.
Tamam, o da bitti.
O da bitti.
İstemiyorum anneciğim.
Anneciğim bence başka ütüleyelim mi?
Bence yeterli.
Bence de.
Abone olmayı unutmayın.
Atmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Anne hadi oynayalım.
Arkadaşlar, eğlenceli videolarımız için abone olmayı, like atmayı unutmayın.